Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Ve kumu lillahi qanitin. Kad eflaha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Ve la teşterû bi âyâti semenen galîlâ. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'aniye'de arkadaşlarım, bilirsiniz ve biliniz, bu dünyada hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinat, en kısa bir tarik-ı hakikat, en makbul bir duayı manevi, en kerametli bir vesile-i mekasıt, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet ihlastır. Allah'ım, Malikel Mülk Zülcelal vel İkram olan Allah'ım, İhlasta bu kadar tayyip, münevver, müzeyyen hasletler vardır. Allah'ım, bu hasletlere uygun en güzel ahlak-ı hamide, ahlak-ı ahseniye, ahlak-ı enveriye, ahlak-ı tayyibe ikram eyle Allah'ım. Ya Rab, Ya Rabbel Alemin ve testecib biha duai ya Allah fermanı ile niyaz ediyorum. İhlastaki hakikatları anlama idrakını ikram eyle. İhlastaki o güzel meziyetlere uygun ahlak-ı hamideyi ikram eyle. Resul-i Zişan Efendimizin ahlakına uygun, onun tecellilerine murabıt olan ahlak-ı hamidelerden yansımalar ikram eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Arşa yürüyüşü. Unzur ilel arşi ala maihi sefinetin tecri bi esmaihi ve aceb lehu min merkebin dairin kad evda'al halqu bi ahşaihi yusebbihu fi bahri bila sahilin fi sündüsül gaybi ve zulmaihi ve mevcuhu ahvale uşşâgihi ve rihuhu enfasu ebnaihi felev terahu bil vera sairan min enfasil hazzi ila maihi ve yerci'ul avdu ila yedihi ve la nihayetun li ibdaihi yukevviru subha ala leylihi ve sahbihi yani bi esamihi fenzur ilel hikmeti settaratun fi vestatil fulki ve ercaihi ve men eta yergabu fi şanihi yak'udu fid dünya bi seynaihi hatta yara fi nefsihi fülkehu ve san'atillahi fi inşaihi ve san'atillahi fi inşaihi sallallahu aleyhi ve sellem. Nazartu bi aynil fikri fi han hazretihi celiyen tecella lil kulub fecennet sekani bi ke'sin min müdameti hubbihi fekâne mine's-sâqi khimâra ve-sukri fi khimâra ve sekreti yunadimuni fi kulli yevmin ve leyletin ve ma zâle yergâni bi aynil müveddetin. Darihi beytullahi men câ zârehu biherveletin yuhsâ bi'izzi ve def'i ve raf'i bi'izzi ve rif'atin bi'izzi ve rif'atin ve sirri bisirrillahi sâre bi halkihi. Lelizze cenâbi in eradet meveddeti ve emri bi emrillahi in kulte kun yekun ve kullu bi emrillahi fahkum bi kudreti ve esbahtu bil vadil mukaddesi caliben ala turi sina kad semevtu بخلعته ve dafe bil ekvanu min kulli canibin nusirtu bihi nusirtu bihi ehlen bitahkiki nisbeti ala ilmin fi zirvetil mecdi gaimun rafi'ul binaya ve lehu kulle ümmeti kulle kulle ümmeti فلا علم إلا بهار ورددتها ولا نقل إلا من صحيح روايتي على الدرة البيضاء كان اجتماعنا وفي غاب قوسين اجتماع الأغبة وآينت إسرافيل واللوح والرضا وشاهدت أنوار الجلال بنظرتي وشاهدت وشاهدت ما فوق السماوات كل ما كذا العرش والكرسي في طي قبضتي وكل بلاد الله ملكي <coughs> hakikaten ve aktabiha min tahtı hükmü ve taati. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. En-nâru yuradûne aleyhâ guduven ve aşiyya. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde el kabru ravzatun min riyazil cennet ev hufretun min huferin niran <clears throat> kavlu şerifi de kabir suali ve kabir azabı delildir. Kabirde ten'im yani nimet ve tazibe delalet eder. Kabirde olacak nimet ve azaba delalet eder. Kabirde mümini ten'im, nimet ve kafiri tazib, azap, Münkir ve Nekir ismindeki iki melek sual üzerine tertip edeceğine delalet eder. Ahadis-i celile mevcuttur. Siba yani yırtıcı hayvan, bahayim, kuş ise onun karnında sual terk olunmaz. Ateşte yansa, denizde boğulsa, nerede hayat can verirse versin, sual melekleri ona sual sorarlar.
İki melek tarafından Rabbinden, dininden ve nebisinden kim olduğundan sual olunup müminin doğru cevap vereceğini ve kafirin cevap veremeyeceğini beyan hakkında vacip Teala يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ السَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ buyurmuştur. Yani Allahu Teala dünyada ve ahirette sabit olan kelime-i tevhidle müminleri sabit kılar demektir. Allah'ım kelime-i tevhid ispatından, kelime-i tevhidle sabit olmaktan ümmeti Muhammed'e ayırma. Bu ayet münkirinin, münkerinin sualine müminlerin cevap verip kafirlerin cevap veremeyecekleri hakkında nazil olmuştur. Binaenaleyh kabirde ten'im ve tazip ve meleklerin sualini itikat etmek vaciptir. Feteva Tatar, Tatarhaniye'de azab-ı kabri inkar edenin kafir olacağını mezkurdur, zikreder. Yalnız enbiya ve meleklere berzahta sual yoktur. Cinniler ve mecnunlar ve sıpyanlar çocuklar için de kabirde bir nevi hayat ve sual vardır. Berikasında Hademi merhumun beyanına nazaran münkir ve nekir meleklerinden iki nevin ismi ve efratları çoktur. O iki meleklerin fertleri, yardımcıları çoktur. Binaenaleyh bir anda bütün alemde vaki olan emvata o anda sual vaki olur, sorulur ve birinin suali diğerinin sualini tehir etmez ve hulus niyetle fi sebilillah bir gece ve bir gündüz hudut bekleyerek şehit olanlar ve gece gündüz lisanından La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşürmeyenler, Allah Resulüne salat ve selamı kesmeyenler, Münkir ve Nekir'in suallerine salimen cevap verirler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Ya ilahena, ya ilahena, ya ilahena.
Ve ilahe kulli şeyin ilahen vahaden la ilahe illa entel vahidul ferdus samedüllezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven. Allah'ım, kainatın iftihar kaynağı ve İmamül Enbiya, İmamül Evliya, İmamül Asfiya ve kainatın yaratılış sebebi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine şu mübarek dakikalarda ve her saat ve her dakikada, gece ve gündüz her anda Ya Rab, yedi kat sema ve yedi kat semada ne varsa hepsinin adedince rahmet eyle, salat eyle, selam eyle, saadet eyle. Allah'ım, yedi kat ruyu zeminde, yeryüzünde ne varsa çahıl, çiçek, çekirdek, yaprak ve kuş, denizde balık, semek, yıldızlar, bütün varlıkların adedince Efendimiz, Seyyidimiz, İmamımız Muhammedül Emin Aleyhisselatü Vesselam üzerine salat, rahmet, bereket, nimet, lütfu, saadet, lütfu, ihsan eyle Ya Rab. Ya Rab, <clears throat> Allah'ım, Habibi Edib'in hürmetine, İsmi Azam hürmetine, gece gündüz Allah diyenler hürmetine, gece gündüz Muhammedur Resulullah diyen hürmetine, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Arşur Rahman hürmetine, Kabe, Mescid-i Aksa, Kudüs, Ravza-i Mutahhara, Beytül Haram, Beytül Atik hürmetine, dualarımızı müstecap ederek Ya Rabbi, Ya Rabbi, insi ve cinni, insi ve cinni ve deccallar ayağa kalktı. Ya Rabbel Alemin. Nemrutlar gibi ayağa kalktılar. Nemrutların Allah'ı öldürmeye teşebbüs ettiği gibi onlar da İslam'ı öldürmeye harekete geçtiler Ya Rabbi. Malikel mülk zül celal vel ikram olduğunu unuttular Ya Rabbi. Sen Bir sivrisinekle Nemrutları zir-u zeber eylediğin gibi bu deccallara fırsat verme ya Rabbi. İslam'ın istikbalde saadetini, İslam'ın hakimiyetini, İslam'ın adaletini, İslam'ın mürüvvetini, İslam'ın şecaatini lütfu kereminden ikram eyle ya Rabbi Alemin.